Arabayı vurdu ha.
Bak o.
Ya izle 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 izle.
Paramparça.
Olay Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesine bağlı Vatan Mahallesi'nde bulunan tren raylarında meydana geldi. Henüz nereden geldiği belli olmayan boş bir yük vagonu hiçbir bağlantısı olmadan ilerlerken kameralara yansıdı. Kaçan yük vagonu bir süre ilerledikten sonra o sırada rayların kenarında park halinde bulunan bir otomobile çarptıktan sonra Ceyport Limanı'nın kapılarını kırarak limana girdi. O anlar o sırada rayların hemen yanı başındaki yolda seyir halinde olan bir sürücünün cep telefonu kamerasına anbean yansıdı. O anları kayda alan sürücü ise, “Abi kim durduracak bunu, kazaya sebebiyet ya” dedi. Limanın kapısına çarpan boş yük vagonu limana girdikten sonra kameralar kapanırken vagonun akıbeti bilinmiyor. Limanın kapılarındaysa hasar meydana geldi.
Arabayı vurdu, arabayı vurdu. Arabayı vurdu ha.
Bak o.
Ya izle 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 izle.
Paramparça.